Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Olsun.
Kanal, kanalında
Allah emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
En kötü günümüz böyle olsun inşallah.
kanalındaki videolara beğeni atmış.
Çok şükür yedik içtik.
Allah nicelere daim etsin.
Amin.
Hep beraber böyle.
Karnımız bugün de doydu.
Eyvallah gençler.
Allah olmayanlara da versin. Şimdi tatlı faslına geçelim.
Amin.
Şimdi tatlıya başladık.
Ye tatlıyı çıkar hakkı.
Ama tatlı da çok güzelmiş ya. Nereden almıştınız siz bunu?
Videoda var.
Sponsor mu oldu yoksa?
Videoda var. Arkadaşlar videoda var. Bakın. Gelin buraya gelin. Bu tatlıyı alın. Pişman olmazsınız.
Zaten daha öncesinde gördüler nereden aldığımızı.
Ha.
Korona yollarını etkili.
Koronayı da öldürüyor.
<laughs>
Buradan koronacı dayıya selamlar olsun.
Bili- söyledi mi? Söyledi mi? Koronacı şey söyledi mi?
Söyledi, değil mi?
Tommy sakin baba ya.
Tommy de mi istiyor ya?
Aa, beni de al ye.
Bu da Tommy.
Dur düşüyorum.
Bahadır arkadaşımızın evcil hayvanı.
Gidiyor değil mi? Tokken de gidiyor.
Bak.
Bahadır da bu.
Açken, tokken, iftarda, sahurda. Her zaman mükemmel şu tatlı ya. Şu tatlı başka bir şey ya.
Hmm.
Tommy yok ya.
Oh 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 oh.
Bunun yeni yeni modellerinden yediniz mi?
Karamelli
Tommy daha istiyor mu?
Ya
maramelli öyle değil mi?
Tommy
yeni modeller çıktı.
Ne
ekmeği bitirmiş.
Bu eski model.
yiyemedim ya.
iki bin on sekiz model, on dokuz model çıktı.
Bunları İzmir'de cenazelerden sonra bedavaya döktürler. Bunun adı lokmadır normalde. Bu şeyden sonra patladı. Deep Turkish Web'de video yaptılar Lokmalata Selçuk diye. Ondan sonra patladı bu. Her yerde açılmaya başladı.
Sonra birden çöküşe geçti.
Yani bizim Bostan'da falan da var böyle karamelli, fıstıklı, çikolatalı falan yapıyorlar. Onlar daha güzel. Çok güzel ya.
Bosna, Bosna nerede kardeşim?
Konya'da kanka, Selçuk Üniversitesi'nde. Buradan oradaki arkadaşlarıma da selam gönderiyorum.
Teyzeye, babaanneye, halaya, amcaya falan. <laughs>
Onlar bilmez sosyal medya.
Biz biz bitirdik ya.
Buradan babana selam gönderelim kanka.
<laughs>
Abine gönderelim.
Babama, abime selamlar. Orhan Gazi'deki bizim çocuklara.
Siz konuşun, biz tatlı yiyoruz. Bitti biraz.
Bitti zaten.
Bunlar tatlı canavarları.
Bitti biraz ama.
Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım.
Genç bile kardeş. Sen de biraz konuş bakalım. Nasıldı bugün ekmek işleri?
Çok durgun.
Durgun mu?
Ben kışın böyle daha görmedim. Aşırı durgun.
Ne olacak bu işler?
Ekmek gitmiyor, satılmıyor. Herkes pide alıyor.
Harbi mi lan? E pide yapın oğlum.
Harbiden öyle. Biz köy ekmekçiyiz.
Lok, lokum yapıyor musunuz mu kanka siz? Lokum.
Lokum mu?
Cevizli lokum yapıyordunuz değil mi? Bayrama ama.
Bayramda.
Götür aslanım.
İyi.
Hadi hadi Bahadır Bahadır Bahadır.
<laughs>
Bahadır çek.
Ben de Bahadır'a, Bahadır'a bir tane. Bahadır, poz ver.
Elimden kaydı.
Alışırız kanka, sıkıntı yapma.
Bahadır düşürmekte bir numara.
Adamın bugün eller titriyor ya.
Kedi de burada bak otlanmaya çalışıyor.
Kedi de şurada.
Tom. Bitirdin ha onda.
Ya yemeyeyim artık ben ya. <laughs>
Burada ortamda gayet güzel.
Kanka biz yemeyelim ya. <laughs>
Bu lokma için like atmayı unutmayalım. Like atmayanın YouTube aboneliği sonlansın.
Beddua etmeyelim lütfen.
Her like bir lokma.
Bol aslanım.
Genç kardeşlerim.
Evet.
Çaylar yok çaylar. Çayları getir.
Bir semaverimiz yok mu ya?
Harbiden ya, alıştık iyice.
Her akşam semaver yapıyorduk.
Elimiz ayağımız titriyor artık.
Vallahi <laughs> eller ayaklar titriyor.
Bir akşam yorumlarda belirtin. Böyle sohbet muhabbet istiyorsanız semaver başında muhabbet adlı bir videoda yapabiliriz.
Semaver olması lazım. Yaklaşık olarak bir on gündür her akşam semaver yapıyoruz. Bu akşam mangal yapalım dedik. Semaver yok bu sefer de ama ayarlarız. Onu da ayarlarız. Sıkıntı yok.
Açıkçası kola içtiğimiz için çok şu an yakmak istemiyoruz.
Yer yok.
Yer yok. Belki gecenin ilerleyen saatlerinde yapabiliriz.
Ayrıca arkadaşlar bu videonun siz tamamını izliyorsunuz. Bu video editleniyor, halleniyor, her şeyi yapıyor. Halleniyor derken yani yanlış anlamayın. Halleniyor derken. <laughs> Bu videoyu arkadaşımız üç gün boyunca, yani üç çarpı yirmi dört de yapmayın. üç gün boyunca sadece videoyla uğraşmıyor. Diyor bir saat yapıyor mesela, başka bir işi oluyor, onunla uğraşıyor. Siz de yani oradan iki saniyeliğine beğenin. Yani eliniz kopmaz. Başka şeylere eliniz çok güzel gidiyor. Abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de açın. Ben de size şimdi şiir okuyacağım. Arkadaşımın kanalının hatırına yeni kanal açmış. Şiire ben besmele ile başlarım.
Peki bir kapışmamız yok mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Gülüşün emsalsiz, gözlerin siyah. Güzel gece olmasın sabah. Sana vermiş eşsiz bir güzellik Allah. Uğrunda ölüyor gençliğim. Eyvah. O güzel dudakların sevgilim dese, kapılırım ben her an bin hevese. Hadi uzat dudaklarını alayım bir buse. Seni sevmeme kafi ise.
Buradan şura yengemize selamlar.
Aleyküm selam ama benim kalbimde olduğu için direkt buradan selamını alıyor.
Ya nasıl sevildiğini bil.
Çok yakınlaşma da kanka, burası böyle biraz yumuşak ya. <laughs> Kaslı maslı değiliz ama bizim de bir göbeğimiz var yani, Türküz biz.
Türk kası.
Şimdi dis geliyor.
Dis mi?
Evet.
Ama benim ezberimde yok ki.
Al işte. <laughs>
Ben buradan okuyacağım.
O sadece duaları ezberliyor kanka.
Evet.
Her like bir tokat.
Terlaymış.
<laughs> Like tokat. Hemen ben de o zaman bir diss atayım Sinan'a.
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar. Onu gören korkar. La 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 lay lay lay.
Devamı tıt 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 tıt. Hadi lan oku.
Okuyorum.
İkra bismikellezi halak.
O ne demek oluyor? <laughs>
Oku diyor, oku.
Evet. Buldum bir dakika. Hah.
Hiç bulmuş gibi değilsin ama.
Buldum.
Besmele'yi çekmeyi unutma. Kabul olmaz.
Besmele mi çekiyorsun?
Besmele çek.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Gün oldu. Yanlış zamanlarda yanlış kapılardan döndüm. Yasak elmalar tattım kuytularda. Bıçaklar kesmedi de tenimi. Bir kötü sözle öldüm. Kuşaklar, kentler, sevdalar arasında yoruldum. Gün geldi, duruldum. Zaman sardı yaralarımı. Kin, kinlerimi hafızama gömdüm. Hamdım, oldum. Sevdayı en umulmadık yerde buldum.
Alkışlıyor muyuz? Çap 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 çap.
Bravo. Gerçekten hani açık ara bir fark var yani şu an ya. Sinan kanka adam Onur
Çok güzel bir şiir ya.
Hangisini daha çok beğendin?
ya.
Sinan kankam sen şimdi o
Onur ya.
Ama Sinan'ınki de bir efsane yani.
Tabii Sinan da yani şimdi çok kötü
Şimdi benim
Sinan'ın kendi efsanesi.
değildir ama.
ezberimde bir şiir yok başka ama arkadaşlar ben ezberimden okudum. Arkadaş internetten açıp baktı.
İnternetten bakmadım.
Her neyse nereden baktıysa baktı.
Bu benim çok sevdiğim.
Benim telefonumda internetim yok. Fakirim yani, istiyorsanız gör, göstereyim size internetimin olmadığını.
Kanka bir I B A N vermemiz yok mu peki?
kanka orada I B A N'ını göster.
Bir dakika arkadaşlar, size internetimin olmadığını göstereceğim.
Cep bank yapsınlar sana hemen.
Şuradan veriyi kapatalım. Bakın internetim yok.
Vereyim tutalım.
Yani direkt kanka internetin yok yazmıyor burada. Millet nasıl anlayacak?
Bakın arkadaşlar internetim yok yani.
<laughs> Aynen.
Şurayı açınca direkt her saniye bir lira gidiyor.
Bir şeyler yazıyorlar da ya.
Sizde her beğenide elli kuruş gelirse öyle tamamlayabiliriz. Belki bir dahakini açabilirim. Belki çok beğeni gelirse başka bir şeyler de açarım. Belli olmaz.
<laughs>
Kankacığım yoksa
Duruma göre.
Rekabet mi?
Velhasıl kelam,
Utandım.
Bahadır okuyacakmış Bahadır bak.
kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi Bahadır.
Bahadır senden de bir tane
Bende ne var oğlum? Bende bir şey yok ya.
Hadi lan.
ilahi alalım ya.
İlahi mi?
Hadi bir Tommy'den
Aynen.
Bende hiçbir şey yok ya.
akrostiş alalım sana.
Mahmut kankamdan peki bir ilahi yok mu?
Mahmut kankam bir tane de bir tane sen.
Hadi Mahmut ya. Kanka bizde anca işte Yasin suresi olur, Fetih suresi olur.
Tamam kanka sen de bir senden de bir güzel bir bir dua bir şey yapalım kankam.
Mesnevi.
Kankam yok be, harbi aklımızda bir şey yok şu an ya.
O duasını yaptı.
Duamızı yaptık, yemek duamızı, Allah kabul etsin.
O zaman hep birlikte bir ilahi söylememiz yok mu ya?
Bütün, bütün oklar Kenan'ı gösteriyor şu anda.
Hadi hep beraber
Huşu içinde.
kanka şey söyleyelim. Sordum sarı çiçeğe.
Gerisini bilmiyorum ki ben.
Kanka boyuna tekrarları sıkıntı yok ya.
Mesnevi'den ders alın.
Hadi Mesnevi'den ders alalım.
Hadi. Hadi.
Ne diye okuyalım?
Hayır, hayır, tera, teravih yaklaşıyor birazcık arttı.
Mesnevi'den ders aldığımı söyleyelim. Terafiye de gidelim bu arada.
Aynen.
Evet.
Jandarmalarla birlikte kılarız.
Kankacım ne? O. Ben ders aldım.
Mesnevi'den ders aldım.
Aldım, döndüm Mevlana
Döndüm
Mevlana gibi.
gibi. O sözüm mana daldım, döndüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım.
Ağladım. Ya bu kadar bizden de bu kadar oluyor yani.
E yeter ya. Kanka başka ne söyleyelim?
Başka ne söyleyelim?
Şimdi şarkı söyleyelim diyecek.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayalım.
Evet, atarsanız Sinan'ın şiirlerinin devamı gelecek.
Senin?
Benim yok ya. Beni sevmezler. Ben sevilmeyen adamım.
Senin senin ya.
<laughs>
Ee Onur?
Ha.
Baban ne iş yapıyor?
Kanka babama mı geldik oraya?
Arif abimiz Cihadiye'mizin marketini işletmektedir. Cihadiye marketi açtı. İnşallah tuttu. Zaten tuttu, bir buçuk sene oldu. Biz pikniğe giderken çok yardım oldu. Şu sofrada çok yardım oldu. Bedava domates, biber.
Aynen. Son anda e, suyu unutmuşuz, Allah razı olsun, gidip aldık.
Suyumuzu da içtik. Orucumuzu da açtık. Arif abi iyidir ya.
Ben giderim para.
Konu nereden buraya gitti?
Arif abi iyi de oğlu.
Benden parayı çalmaz.
Oğlu. Oğlu kötü
Onur'da biraz
Sana
oğlu.
cimrilik var gibi ya.
Acayip.
sana size yazıklar olsun.
<laughs>
Bak daha ne getireyim? Daha ne istiyorsunuz? Ben ciğerimi vereyim.
Beş pay etmez oğlum.
Sana yazıklar olsun. Sigara istedin, sigara vermedim mi?
Onur peki senle bir iddiaya girelim mi?
Oğlum tutsana beni, sigara içmek istiyorum.
Sen sigara içtiğini bilmiyorlar.
Onur senle bir iddiaya girelim mi?
Girmedi.
Herkes şahit olsun. Eğer videoya yüz like'dan fazla gelirse yüz bir like olduğu gibi saçlarımızı sıfıra vuralım seninle.
Kanka zaten çıkmıyor. Hiç çık bak
Var mı?
Haydi
çıkmaz.
Hadi.
haydi haydi haydi.
Hayır, saçlarımız çıkmaz.
Ben ben tam eğer
Hadi.
Sinan.
olursa tam ben tamamım.
Biz yok bak saçlar havaalanı gibi
Tamamsa tamam.
Kanka
orası.
Ben ben bir gaza geldim.
makineyle, makineyle.
Tamam ben bir gaza geldim. yüz like'tan yüz bir like olduğu gibi direkt makineyle keseceğiz.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim şimdi. E, bunu nereye keseceksin ki zaten? Hani... Şaka. Ama ben bir şey söylemek istiyorum gerçekten.
İniş çıkış.
Bu çocuk bu haldeyken bu kadar yakışıklıysa, bir de bu adamın saçları olsa bu adam sokağa çıkamaz. Parmakla gösterirler bu adamı. Değil mi kanka?
Kanka zaten parmakla gösteriyorlar.
Ya daha fazla göz nazar değer, yürüyemez kanka.
Orta parmak. <laughs>
<laughs> İyiydi. Orta parmakla gösteriyorlar dedi.
Orta parmak.
Ben aramızda en dürüst, en yakışıklı olarak Bahadır'ın gözlerini seçiyorum.
Gözlerim.
Göstersene bir gözlerini bana. Şöyle bir aç.
Gözleri
Gözlerim
Aç.
açsana.
Kanka gözlerine zoom
Yaklaş.
uzaması lazım.
yapmamız lazım.
Yaklaş bir yaklaş yaklaş yaklaş.
Uzaması lazım.
Kankacım gözlerine.
<laughs>
Gel lan aç.
Allah, bir de ben saçlarına da değinmek istiyorum.
Aynen maşallah gerçekten
Bir saçı var.
Bak Allah senle
genetik ama.
Tuvalet fırçası gibi.
Allah senle benden almış, bu adama vermiş.
<laughs>
Doğru.
Birazını verebilirim sana istersen.
İyi olurdu vallahi kanka. Ektirmekle uğraştıracağınız beni.
Peki Francesco Totti ile Totti hakkında konuşman yok mu?
Francesco Totti abimiz iyi bir abimizdi.
Totti Totti. Totti abimiz.
Necmettin abimiz. Necmettin Akdeniz. Facebook'tan bakabilirsiniz. Necmettin Akdeniz yazdım mı çıkar direkt.
Kaç yaşında Bahadır?
elli.
elli yaşında
Kızlar D M atın.
atmayın.
<laughs> Atma.
Kendisi şu yaşta, evet şu yaşta helal olsun.
Prof'tan dönme.
doksan dakika top oynar, bir tane bana mısın demez yani.
Şöyle gelin midesini elleyin, bir tane yağ gelmez. Full kas.
Bir tane yağ yok.
Yalan söylüyorsam oğlu burada.
Hatta bir ara kendisini de bir bence gösterelim.
Bir top sektirtelim ona bir.
Top oynayalım.
Ayak, ayak, ayak tenisinde buluşturabiliriz.
Ayak tenisi. Ayak tenisi bence buluşturalım kameraya.
Survivor ayak tenisi geliyor. Fış.
Şey Survivor değil de başka bir şey, başka bir isim bulalım ona.
Aynen.
Ne oğlum?
Telif yiyeceksin.
Ha?
Yanmayalım mı Necmi deriz ona.
<laughs> Yapmayalım Necmi.
Kenan da askerden yeni geldi.
Aynen.
Kardeşimiz Malatya'da yaptı askerliği.
Evet.
Malatya'da yaptı.
Birkaç askerlik anısı anlatsın.
Deprem, depreme şahit olmuşlardan
<laughs> Askerlik
Dinleyelim onu.
biri.
anısı mı?
Depremi anlatsana. Depremde ne yaptın? Adam gibi.
Depremde ne yaptım? Depremde tam dokuz buçuk gibi oldu. dokuz dokuz buçuk gibi.
Kanka tuvaletteydin ya, doğru ko.
Vallahi yalan.
Twitter'daydı.
Bak yemin ediyorum bizim bir tane çocuk vardı kanka.
Hakan'ın sitesindeydi.
Adam bize cinlerle ilgili bir şey anlatıyordu. Ondan sonra adam anlatıyordu. Bir anda deprem oldu. Çocuk bismillah bismillah. Diğer herkes anladın mı?
<laughs> Burası bir.
<laughs> Biplarsın onu.
Kanka biplemeye gerek yok.
Zaten söylemedim yani, saygılı bir adam biliyorsun.
Aynen, hiç kimse anlamadı kanka.
Evet. İşte öyle bir anda aşağı indik. Gece ikiye kadar biz dışarı tuttular anasını satayım. Bizim şey geldi. Nöbetçi astsubay geldi. Bizim değil. Bizim taburun değil. Başka taburun adamın umurunda değil. Geldi gitti işte ya. Öyle bir geceydi. Kötü bir geceydi. Ondan sonra bir daha çarşıya çıkamadık zaten.
Kanka peki askerde en güzel yaşadığın anı neydi? Bize anlatır mısın? Unutamadığın.
Çocuğu hani kitlemişsin ya.
sekiz Mart yok yok yok. sekiz Mart'ta arama yapıldı. Yok sekiz ya da dokuz Mart'ta arama yapıldı.
Dünya Kadınlar Günü ha.
Buradan geçmiş Kadınlar Günü'nü.
Olabilir.
Evet.
Kutluyorum evet. Herkesin Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra, iki ay sonra.
Ee, şey arama yapıldı kanka. Arama yapıldığı zaman son anda şey e, haberimiz oldu. Ardından bütün telefonu toplayıp çöpe atmıştık. O güzel bir anıydı bizim için.
Peki şeyi anlatacağım mı? Geldikten sonra askerlik bir ay uzatılması falan.
O benim tamamen şansım. Ben Kasım'da gidecektim. Ardından yedi gün sonra gittiğim için o kadar çok üzüldüm ki. Ama meğerse Allah'ın takdiri bu yöndeymiş. Allah'ın izniyle gittik geldik aynen.
Her işte bir ay vardır işte yani.
Kenan kankamız şanslıdır.
Bir
Şimdi bir de burada tutunamayanlar Mahmut Kaya var.
Ben ben bir de şeyden bahsetmek istiyorum bu takipçilerimize. Sinan'la Kenan'ın ikiz olduğunu bir anlatalım.
Evet.
Evet.
Bu arkadaşımızla bu arkadaşımız ikiz.
Aynen.
Yani gerçekten inanması çok güç
Çok benzerler.
Tahmin ettiğiniz gibi ben büyüğüm.
ama. <laughs>
Önemli olan ilk çıkan değil son çıkan arkadaşlar. Son çıkan daha olgunlaşarak çıkıyor. İlk çıkan kaktırıyor, öyle çıkıyor yani. Tekmeyi basıyor çıkarıyor, anlatabildim mi?
Ee,
Buradan geçmiş konuya bir de değinmek istiyorum. Daha demin değinmek isterdim. Mükremin arkadaşımız da askerde. Allah ona da kolaylık versin.
Amin inşallah.
buradan herkes Mükremin kankama.
Amin. Selam söylüyoruz Mükremin kardeşimize.
Talha yok mu Talha?
Oo Talha.
Vatan sana. Talha
Allah kardeşim
Talha.
kardeşimize, Mükremin
onu
Talha'ya da.
kardeşimize.
Tal Talha'ya.
unutmayız.
Talha bak ben söyledim senin ismini ha Kenan. Bak ben söyledim.
Aynen. Artık Kenan abi cep bank yaparsın. <laughs>
Talha Mükrem'ine selamlar olsun.
Ama Mükremin kardeşimiz Suriye'de.
Tala'ya ben cep bank yap diyemiyorum, hala borcum var.
Kankam ben de kendimi göstermek istiyorum. Talha kankama, Mükremin kankama. Belki o videoda şu an Talha kankamın çok emeği var. altmış dört gigabayt diyemedim. <laughs> altmış dört gigabaytlık hafıza kartı sayesinde uzun uzun videolar çekip size güzel karelerden paylaşabiliyoruz.
Şunu da hediye etti değil mi kanka?
Kanka onlar benden çaktırma.
Talha iyi çocuktur.
Özellikle Mükremin kardeşim Suriye sınırında.
Aynen Suriye'de. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Gerçekten zor e, konuşuyoruz. Allah yardımcısı olsun. Sevdiğimiz bir kardeşimiz.
İnşallah onlar gelince de şöyle bir sofra kurarız. Yine bir video çekeriz belki.
İnşallah gönül ister ki.
Hem o zaman virüs de olmaz.
O zaman Ramazan sonrası olur belki.
Aynen.
Bir rakı masası
Korona.
Virüs de olmaz, daha iyi güzel olur.
falan.
Aynen. Hepimiz sosyal mesafeyi koruyoruz yani, böyle şey yapmıyoruz. Aynen. Aramızda en az bir metre var yani.
İki öl.
Aynen bak ben mesela tek başıma burada oturuyorum.
Biraz
Bahadır kardeşim orada.
Kendimizi kaptırdık haliyle maskeleri de yedik.
Aynen.
Yani maskesiziz ama maskeler de yersin.
maske cebimde benim. Ben yemek yiyorum diye çıkardım. Yoksa
Tak, tak,
Benim de arabada.
maskem var bak.
tak bir kamu spotu.
Maskem var.
Evet, maske nasıl takılır Onur? Bize gösterir misin?
Evet, yavaş yavaş.
Arkadaşlar bakın.
Gel azıcık yakına gel.
Önce sakala takılır.
Bakın. Hayır. Önce buruna takılır ki burun komple kapatsın. Ardından kulaklara takıp alttan tamamıyla kapatıyoruz.
Ya burnum akıyorsa benim.
Oo, <laughs> bu
Bravo be.
Bravo.
iyiydi bu.
Bu arada bu arada devletimize şu maske sayesinde teşekkür etmek istiyorum herkese. Kişi başı beşer tane maske dağıttı.
Aynen.
Ve on günde, on günde beş tane daha atıyor.
Ve on günde beşer on gün on günde beşer tane maske dağıtıyor ve bu bizleri korumak için bunlar sayesinde korunuyoruz. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin amin.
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 Amin. Hayır.
E, burası da Sinan ve Kenan kardeşimizin eski evi.
Sinan'ın çok işine geldi.
Bunun bahçesini
Aynen.
Şu üst kat benim oturduğum ev.
değerlendirdik. Cinli.
Orada çok anılarım oldu.
Yattığın evde o. Orada
Kamerada pek gözükmüyor galiba ama
Yattığım evdi. Oturduğum ev.
Aynen. E, onların bahçesini kullanıyoruz.
orası eski ev. Belki eski evde bir gün
Ama orada
kalma falan ha.
kalma videosu çekebiliriz.
sıkıntılı ya.
<laughs>
Orada kaç seneden beri terk edilmiş bir şekilde?
Cinler periler kış kış kış.
iki bin on üçten beri.
iki bin on üç mü?
iki bin on üç.
E,
yedi sene.
Yok lan iki bin on bir.
Sinan
Yo, iki bin, iki bin on
on
kardeşimiz değişik e,
iki.
bir'e gittik biz.
uhrevi varlıkların e, varlığına şahit olmuş o
iki bin on birde gittik.
dokuz sene beri.
evde.
dokuz senedir, dokuz senede terk edilmiş.
Sadece Sinan'la değil ben de hani bizzat şahit oldum.
Çok şey gördük ya.
Evet, onlardan da biraz bahsedelim. Tutulur <clears throat> çünkü. Hani orada burada YouTube kanalları çıkıyor işte, cinli eve, perili eve girdik, cart çurt, oradan buradan ateş çekiyorlar, dümen hepsi.
Şimdi isim vermek isterdim ama maalesef şimdi.
Burada gerçekten hani kardeşlerimiz yaşamış bunları. Anlatırlarsa bir gün, hatta bu çocuğun psikolojisi bozuldu baksana. Böyle değildi bu çocuk.
Saçları ön tarafta
Yani ben zayıftım. Bana yedirdiler abi de. Kilo aldım. Yoksa ben incecik çocuktum ya. Göbek mebek yoktu bende. Göbek çıktı.
Arkadaşlar böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bu videomuz da böyle olsun. İşte Ramazan boyunca arkadaşlarımızla neler yapıyoruz falan size göstermek istedik. Artık ne kadar güzel oldu bilmiyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoş
Lan.
Hoş.
Ça.
K.
kalın.
Goodbye.
Hoş kalın, hoşça kalın.
Goodbye bro.
Allah'a emanet olun.